Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 lgs nakil işlemleri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte lgs 2025 nakil işlemleri veliler tarafından yapılabilir. Ya okullardan ya da e-devlet üzerinden lgs nakil işlemini yapabileceğinizi sizlere söyleyelim. E-Devlet'ten veli nakil sistemine giriş yaptığınız takdirde nakil yapabileceğiniz okulu seçmeniz gerekiyor. Okul seçildikten sonra nakil başvurusunda bulunabilirsiniz. Biliyorsunuz nakil aslında bir okuldan başka bir okula transfer olarak da düşünebilirsiniz. Sadece burada kurum seçmeniz yeterli olacaktır. Yani okulu seçtikten sonra nakil başvurusunda bulunabilirsiniz. Herhangi bir okul müdürlüğünden de yeni 2025 yılı lgs nakil başvurusunu yapabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2025 lgs nakil işlemleri nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.